Şimdi ekranlarda işte yüz altı günlük o firarın sonlandığı anların fotoğrafları, görüntüleri var efendim. Bakın, ehliyetsiz kullandığı araçla Oğuz Murat Aci'nin ölümüne neden olan on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur'la annesi Eylem Tok Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçmış ve orada yakalanmışlardı biliyorsunuz. Anne oğlun Amerikan polisi tarafından gözaltına alındığı o anlara gideceğiz şimdi.
We, uh, we searched him, but obviously, if you want to grab, search him again.
Yep, yep. How are you, brother? Yeah. You're just gonna keep this on the front for me, okay?
Ne paraları ne de nüfuzları onları kurtaramamış, kaçtıkları A B D'de yakalanmışlardı.
Open up. Open up a little bit.
Did you find? Yep. Oh,
Türkiye'yi sarsan yazar Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur'un A B D polisi tarafından gözaltına alındıkları anların görüntüsü ortaya çıktı. Eyüp Sultan'da ehliyetsiz kullandığı otomobiliyle Oğuz Murat Hacı'nın ölümüne neden olan on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur, aynı akşam annesi Eylem Tok tarafından önce Mısır'a ardından A B D'ye kaçırılmıştı. Kazadan tam yüz altı gün sonra yakalanan anne oğlun davaları tüm Türkiye'de titizlikle takip edilirken yakalanma anı görüntüleri de ortaya çıktı.
We, uh, we searched him, but obviously, if you want to grab, search him again.
Yep, yep. How are you, brother? Yeah. You're just gonna keep this on the front for me, okay?
A B D polisinin paylaştığı görüntülerde ilk olarak Oğuz Murat Hacı'yı hayattan koparan Timur Cihan Timur yakalanıyor. Ekipler tarafından elle üstü araması yapılan Cihan Timur ardından kelepçelenerek polis aracına bindiriliyor.
Yep. Oh, that's cool.
Cihan Timur'un ardından anne Eylem Tok kameralara yansıyor. Saçlarını küt ve sarı olarak değiştiren Tok'un imaj farklılığı dikkatlerden kaçmadı.
Hello.
Üzerinde siyah bir elbise olan Tok'un rahat tavırlar sergilemesi de bir başka ayrıntı olarak yer aldı.
Hello.
Anne oğlun yakalanma görüntüleri Türkiye'de büyük yankı uyandırırken Acı ailesinin avukatı Hacı Orhan'ın iddiaları gündemde. Orhan ikilinin evinin New York'ta olmasına rağmen Boston'da okul kaydı yaparken bilerek yakalandığını iddia etti. Buna gerekçe olarak da Boston'daki yargılama sürecinin daha farklı olduğunu gösterdi. Diğer yandan yazar Eylem Tok'un Türkiye iadesine ilişkin dava bir Temmuz'a ertelendi. Tok'u yeni duruşmada iki farklı avukat savunacak.
You want the window down a little bit? Are you okay?
Yes, please.